İleri Motor'dan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Bugün gene elektrikli üç tekerlekli bir kamyon gibi aracımız var. Gerçekten gayet güzel arkadaşlar. Koskocaman bir kasası var. Şöyle yakından bir gösterelim. Gördüğünüz gibi normal bir Anadolu kamyoneti kasası gibi kasası var. Yaklaşık olarak 500 kilo gibi de bir yük taşıyor. Yani yarım ton yük taşıma kapasitesi var bunun. Artı sürücü var arkadaşlar. Yani sürücüyle beraber 580 kilo gibi yük taşıma şansınız var. YUKİ ILGAZ S olarak geçiyor. YUKİ ILGAZ S 12.000 arkadaşlar. YK 16. Şunu da hatırlatalım. İleri motorda arkadaşlar gördüğünüz gibi Citroen Ami, Regal Raptor, K5 Long, Regal Raptor K5 One, elektrikli scooter, elektrikli motorlar, hatta Regal Raptor K1, içeride 125'lik Regal Raptor'un şapır motorları da var. Elektrikli bir tane de motosiklet de var içeride. Yani her türlü elektrikli bisiklet, motosiklet, ileri bisiklet de mevcut arkadaşlar. Ecar, e-scooter, çocuk elektrikli araçları ve aksesuarları burada ileri motorda satılmakta arkadaşlar. Aracımız gördüğünüz gibi YUKİ ILGAZ. Az önce de söylemiştik. Bunun bir teknik özelliklerinden bahsedelim değerli arkadaşlar. Aracımızın hemen altında gördüğünüz gibi burada bir elektrikli motorumuz var. Bu 1100 watt gücünde ve 22 Nm'de torku var. Gerçekten güzel arkadaşlar. Torklu bir araç. 72 volt, 45 amper, 6 tane aküsü var. Yani aküleri 45 amper. Bu da menzilini biraz daha arttırıyor. Aracımızın maksimum hızına gelince de saatte 28 kilometre. Az önce de söylemiştik. Yük kapasitesi de 570 kilo civarı arkadaşlar. Yolcu dahil. Onun haricinde aracımız otomatik şanzımanlı. Kullanımı gayet kolay. Çok rahat bir araç. Menzilimize gelince de düz yollarda yaklaşık olarak 50 kilometre bir menzile sahip. Şimdi aracımızı şöyle bir yakından inceleyelim arkadaşlar. Ön taraftan başlayalım yine her zaman olduğu gibi. Ön tarafta gördüğünüz gibi şurada bir frenimiz var. Bu ön frenimiz. Aynı zamanda el freni görevi de görüyor. İkinci bir el frenimiz de var. O da şurada gördüğünüz gibi. Yani araçta iki tane el frenimiz mevcut. Ön amortisörlerimiz gayet sağlam. Ön tarafta hidrolik ve disk frenimiz var. Gazlı da amortisörümüz var arkadaşlar. İki tane gördüğünüz gibi. İkisi de iki tarafta gazlı. 12 inçte lastiklerimiz var.
3.5 12 jant lastiklerimiz de var. İki tane çift kornamız var araçta. Birisi bozulsa bile diğeri var. Aracımızın sinyalleri normal halojen lamba. Aynı şekilde farlarımız da uzun kısa halojen lambalar. Şöyle bir inceleyelim. Normal motosikletlerde olduğu gibi uzun kısa far. Buradan da farlarımızı açıp kapatabiliyoruz. Şurada da sağ sol sinyallerimiz var. Kornamız var. Burada bir telefon tutucumuz var gördüğünüz gibi. Az önce de demiştik. Ön frenimiz hidrolik. İleri geri vitesimiz 3 vitesli. Hızlı yavaş. Gazımız da burada. Onun haricinde şöyle bir de gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracımız şu an 3. viteste galiba. Sağ sol sinyallerimiz var. Hemen gidiyor tabii ki selamladıktan sonra. Farlarımızın göstergesi var. Hızımız, şarj durumunu falan gösteriyor orada. Ayrıca ön tarafta da gördüğünüz gibi bir koruma barlarımız var. Gövde, saç sağlam. Şurada ön tarafta hemen şoförün önünde, dizlerinin önünde böyle bir cebimiz var. Ufakta olsa iş görür. Telefon tutucumuza arkadaşlar gördüğünüz gibi USB de var. Yani telefonumuzu şarj etme şansımız da var. Arka frenlerimiz gördüğünüz gibi ayaktan fren. Gövdesi bayağı sağlam arkadaşlar. Gerçekten sağlam. Ayak koyduğumuz yerde paspasımız var. Koltuklarımız malzeme kalitesi fena değil. Yani aracımızın sonuçta malzemesi gerçekten arkadaşlar sağlam. Burada da gördüğünüz gibi böyle bir saklama yerimiz var. Aynalarımız, şarj aletimiz de bu koltuğumuzun altındaki bagajda. Burada 12 volt dönüştürücümüz var. Sigortamız var. Aracımızın şarjını da hemen gösterelim şuradan. Gördüğünüz gibi buradan şarjımızı yapabiliyoruz. İstersek ön koltuğumuzu buradan sağlama alabiliyoruz böyle arkadaşlar. Taklatmasın koltuk diye. Eğer istersek bu arka damperimizi de kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Buradan tuttuğumuz zaman yukarı kalkabiliyor. Ayrıca buraya da böyle basarak yukarı çıkabiliyoruz. Yani üstüne çıkarken rahat bir şekilde çıkabiliyoruz. Gördüğünüz gibi aracın hemen altında böyle 6 tane 12 volt 45 amper akü var. Arka frenlerimiz de bu tijlerden oluyor. Buradan tijlerimizden ayarlarını yapabiliyoruz. Burada da gördüğünüz gibi bir sivicimiz var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi burada bir sivicimiz var. Bu da frenimizin sivici. Frene bastığımız zaman oradan hissediyor. Arkadaki damperimiz de böyle bayağı geniş. Hem yanlardan açılıyor bu kasamız arkadaşlar, gördüğünüz gibi menteşeli. Ayrıca arka taraftan da açılıyor. Stoplarımız, geri vites lambamız falan hepsi var arkadaşlar. Sinyallerimiz, stop fren lambalarımız. Ayrıca burada reflektörlü kedi gözü de var. Şurada şöyle bir sağ tarafına doğru geçelim aracımızın. Az önce demiştik aracımızın 500 kilo civarı bir yük taşıma kapasitesi var. Burada bir takviyemiz var arkadaşlar. Bu takviyeyi yukarıya çektiğimiz zaman aracımız takviyeye geçiyor. Hızı biraz yavaşlıyor ama dik yokuşlarda çok rahat bir şekilde çıkıyor. Burada da bir el frenimiz var. Şuradan da gördüğünüz gibi el frenimizin ayarlarını falan buradan gayet rahat bir şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde.
Bu tarz araçlardan ilgileniyorsanız, almayı düşünüyorsanız arkadaşlar ileri motorla irtibata geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, elektrikli araçlarla ilgilenenler için İleri Bisiklet'in telefon numarasını da size bir hatırlatayım. 0216 418 03 04 0216 418 03 04 arkadaşlar. Buradan ileri bisikleti, ileri motoru arayarak ellerindeki ürünler hakkında bilgi alabilirsiniz. Fiyatlarını da öğrenebilirsiniz. Burada az önce de demiştik, her türlü elektrikli araçlar, scooterlar, bisikletler mevcut. E-kar, e-scooter, yani elektrikli olan her şey var. Ayrıca içeride aksesuarlar da var. Onun haricinde 125 cc benzinli Regal Raptor şapır motorlar da mevcut arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda inşallah onlara da video çekeceğiz. Genelde dikkat etmişsinizdir, hurdacılar ve kağıt taşıyıcıları bu tarz araçları kullanıyorlar ve gerçekten onlar için çok kullanışlı. Ama onun haricinde mesela hayvan besleyenler var, inek besleyenler var, süt satmak için falan da gene bu tarz araçları kullanıyorlar. Şu anda bu aracın üstü kapalı değil, açık ama isterseniz bu aracın üstünü kapatma şansınız da var. Onun haricinde isterseniz bu aracın üstü kapalı olanı da var. Öyle bir şey de direkt alırken alabilirsiniz. Ayrıca yani köylerde yaşayanların da çok işine yarayacaktır bu tarz bir araç. Eğer ufak tefek çarşıya, kasabaya gidip gelen insanlar varsa köylüler de bu araçlardan faydalanabilirler. Çünkü arka tarafa normalde 4 kişi koyduğu zaman, 4 kişi oturduğu zaman kendisi de şoförle beraber, hatta ön tarafa 2 kişi de oturabilir. 6 kişi de bu araç çok rahat bir şekilde taşıyacaktır. Çünkü 500 kilonun üstünde taşıma kapasitesi var. Yani şunu söyleyelim, bu araç gerçekten çok insanın işine yarayacaktır. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer kanalımıza abone değilseniz, kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bu tarz videolarla da ilgileniyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Çünkü bu tarz araçların videolarını çekmeye devam ediyoruz. Önümüzdeki günlerde de RKS'nin de yeni elektrikli araçları gelecek. Onları da ilerleyen zamanlarda çekeceğiz arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.